Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne iş yapıyorsanız kolay gelsin. Bugün liftimizde yeni bir aracımız var. İyi bir araç. Piyasada sevilen bir araç. Daha önce bir tane yapmıştık biz bundan. Ee, bir tane daha geldi. Audi S beş. Aracımız bu. S beş yapıyoruz. Lifti aldık. Ee, altında kendi orijinalinde bir tane X-Brace var bakın. Fabrikasyon bir tane X-Brace'i var bu arabanın. Altında biraz civatalar eksik ama fabrikasyon bir X-Brace bu. Öbüründe de vardı. Buradan burası bağlanmış bakın. X-Brace bu fabrikasyon. Bu normal A beşlerde bulamazsınız bunu. Sadece S beşlerde var. Biz burayı bağlayacağız. Şu kısmı bağlayacağız. Ondan sonra buradan buraya bir tane gelecek. Dört noktalı bir X-Brace. Bir tane de arkada traction bar var. Şuradan şuradan hop gelecek. Buraya bağlanacak. Şu üst kısma bağlanacak. Ee, ayaklarını yaptık. Ufak ufak montajını yapıyoruz şimdi. Aracımız böyle bir araç. Yapmaya devam. Hadi bakalım. Evet. Kaan Usta neler yapmış bakalım. Ha, alt X-Brace'imizi atmış. Böyle. Buradan. Burada arabanın kendi bir orijinal X-Brace'i vardı zaten. Bunun hemen arkasına taşıyıcıyı şasiye bağlamışız. Arka tarafı da atmış. Şöyle görüyorsunuz. Bu ön tarafa bağlanacak. Şurada ayağı var. Burası gelecek. Şöyle buna bağlanacak. Bir de şurada bir traction barımız var. Ayaklarını attık. Şöyle. Şurası karanlık. Gerçi gözükmüyor da. Şöyle ayakları görüyorsunuz. Böyle bir traction bar atılacak. Son hızla imalata devam. Son hızla imalata devam ediyoruz arkadaşlar. Elimdeki sigarayı atayım.
Sigara içmeyin arkadaşlar. Sonumuza devam. Arabamız lifte. Bu arabaya beş parça kule gergisi yapacağız. Daha önce yapmıştık. Buna benzer şeyler. Onun aynısından devamını getiriyoruz. Kaan abi mola vermiş galiba. Gözükmüyor dükkanın içinde. Dükkanda gözükmüyor. Bakalım neredeymiş. He? Kaan abi kızıyor. Video çekilmesini istemiyor. Biz çekiyoruz ama zorla. Kaan abinin videolarını çekiyoruz. Evet. Oğlunuz on yedi on sekiz yaşına gelince sizi de görürüm. Böyle tripler, bir şeyler. Böyle artistlikler falan, peşmekan. Kamerada görünmemekler falan. Büyüyünce sıkıntı oluyor. Küçükken böyle bir dertleri yoktu. Dur deyince duruyorlardı. Kalk deyince kalkıyorlardı. Yap deyince yapıyorlardı. Büyüyünce sıkıntı, size söyleyeyim. Hani küçük çocuğunuz varsa büyüyünce hepsi sıkıntı. Böyle bir ergenlik sıkıntıları var bunların. Neyse dertleri bilmiyorum da. Ergenlik durumları bunlar galiba. Neyse, çalışmaya devam. Biraz daha yapalım, yine çekeceğiz. Evet dostlar. Gergilerimizin kaba hali böyle. Ön tarafta bir X-Brace'imiz var. Bir tane burada var. Dört noktalı bir gergi. Şöyle. Bunların kaynakları yapılacak. Punta halindeler henüz. Bunlar indirilecekler. Şu fazlalıklar kesiliyor. Arkada bir tane var. Şöyle. Traction barımız var bir tane böyle. Şöyle gözüküyor. Güzel bir kit oldu. S beşe yakışır bir kit oldu. Böyle. Bunların kaynakları yapılacak. Ee, Güzelce doldurulacak kaynak yerleri. Sonra boya. Astar atıp boya yapacağız. Sonra montaj. Artık montajda çekeriz bir video daha. Yani bunun devamı montaj olur. Hava çok soğuk, buz gibi. Tam kar havası İstanbul'da. Soğuk, üşüyoruz. Bunlar ön alt X-Brace. Bu da arka alt X-Brace. Şu masanın üstünde duran da arka alt traction bar. Ön gergimiz de şöyle. Şurada. Kaan şimdi bagajın içini yapıyor. V sekiz. Severiz. V sekiz. Atmosferik V sekiz. Bagajın içinin gergisini yapıyoruz. Ayakları tamamlanıyor. Ayaklarını da yapacağız. Biraz gürültü var. Kompresör çalışıyor. Evet, seviyoruz V sekiz işini ya. Ma benim olsa binerdim. Hiç satmazdım onu. Binerdim, kullanırdım vallahi. Baksana. Kozmetik olarak da çok güzel bir araba. V sekiz işini seviyoruz ya. Atmosferik gürültü de kesildi. S beş. Benim de olur inşallah bir zaman. V sekizi severiz. Şimdi süreç ne yaptık? Alt gergileri tamam. Ön üst gergisi tamam. Ee, bugün teslim edeceğiz arabayı. Bugün cumartesi. İkinci, üçüncü günündeyiz. Ee, araya bir araba sokmak zorunda kaldık mecburen. Çünkü kapıya gelmiş müşteriyi geri çevirmiyorum. Bir tane araba aldık. Ee, onun için de zamanı biraz uzun vermiştim. İki gün, üç gün demiştim. Şimdi bakalım. Ee, Bagaj içini yaptıktan sonra işte kaynaklarını tamamlayacağız. Fazlalıklarını keseceğiz. Sonra boyaya hazırlık, ondan sonra da montaj. Biraz sonra görüşürüz. Abi bu ne soğuk ha. Vallahi çok soğuk ya. Şu dışarı bir havaya bakın ama ya. Oğlum Kuzey Kutbu mu İstanbul mu anlamadım ya. Şu soğuğa bakar mısın ya? Yani aslında bu kar parçaları bunlar ama. Yani anlaşılıyor mu bilmiyorum kameradan da. Yani yere bakarsan. Nasıl soğuk ya? Abi anlamadım, bu enteresan bir soğuk ya. Vallahi içeride şey var, ısıtıcı var. Üşüdüm yani ha gerçekten. Neyse işimize dönelim. Ah, bagajın içini yapmış Kaan Usta. Abi budur ya. Baksana. Yani kesmeden biçmeden arabanın içinde alt tarafları, bütün alt şaseyi birbirine bağlayan bir gergi bu. Çok başarılı. Daha önce denendi bu. Daha önceki ee, S beşte yaptık. Çok güzel bir geri dönüş aldık. Ee, güzel bir gergi. Bu da böyle hem de bagajı da etkilemiyor. Bagajın içine yine malzemeni doldur koy, yani o altta kalıyor zaten gergiler. Herhangi bir şey de yok. Bir de demant olduğu için, cıvatalı dübelli cıvatalı olduğu için söküyorsun. Ama aküye ulaşmak biraz zor belki. Ama şey oluyor. Sökülüyor yani. Akü de zaten her gün her gün sökülen bir parça değil. Her zaman her zaman söktüğün taktığın bir parça değil. Burası böyle. Ee, bu da tamam. Şimdi kaynaklarını yapacağız. Kaynaklarını dolduracağız. Şöyle görüyorsun. Punta halinde gergiler. Hem bu fazlalıkları kesilecek. Uf, lan çok soğuk ya. Hem fazlalıkları kesilecek. Hem kaynakları yapılacak. Valla bu soğukta da nasıl boya yapacağız bilmiyorum. Üf. Enteresan şekilde soğuk havada boya mat duruyor. Ben de onu anlamış değilim. Niye mat duruyor onu da bilmiyorum. Soğuk havada biraz mat oluyor boyalar. Zaten siyah boyanacak. Hani o hem parça gibi dursun istedi sahibi. Bakalım. Kaynakları yapalım. Yine devam edeceğiz.
Fotoğraf da çek.
Bu arabanın alt tarafı arkadaşlar. Böyle ön altta bir X-Brace'imiz var. Daha önce de söyledim bak, fabrikasyon bu arabanın altında X-Brace var. S beş olduğu için. Hemen onun arkasına, bu çok faydalı bir ürün. Çok güzel bir ürün yapmışlar. Hemen onun arkasına aynı taşıyıcıyı şaseye bağladık şuraya. Aynı taşıyıcıyı şaseye bağladık. Bununla da yetinmedik. Geldik hemen arka tarafta alt taşıyıcıları. Şunun bağlandığı kısım, şunun bağlandığı kısım alt taşıyıcılar. Şuradan havşayla deldik güzelce. Ondan sonra onu da güzelce getirdik, şaseye bağladık. Alt tarafı altın hemen alt X-Brace diyoruz buna da. Arka alt X-Brace dediğimiz kısım da bu. Bu da bunun altı. Bununla da yetinmedik. S beş dedik. Buna bir tane de güzel traction bar yaptık. Biraz karanlık gözükmeyebilir. Şöyle bir traction barı var. Alt kısmı bu şekilde. Şöyle kaldırayım edeyim. Alt kısmı bu şekilde. Hemen üst kısmına da geçelim. Ön kule gergimiz şöyle biraz siyah gözükmüyor. Şöyle. Arabanın geneli böyle. Şöyle göstereyim. Ön kule gergimiz böyle. Biraz siyah olunca O M bir parça görüntüsü veriyor siyah gergiye. Arka tarafa gidiyoruz.
Çile çekiyorum ya.
Arka tarafta böyle. Şu ışığı ne yaptın versene. Şu arka taraf gözükmüyor.
Işık açsana be abi.
Oğlum var orada, ben getirdim bir tanesini. Heh. Şöyle. Şöyle. Arkadan görüntüsü de şöyle. Heh. Müthiş. Şimdi oldu. A beş X-Brace. Sahibi de bu kardeşimiz.
Merhaba.
Hayırlı olsun birader. Güle güle kullan.
Eyvallah, sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Sonraki videoda görüşürüz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kulaklarınızı ısırırım.